Merhabalar. Bu videomuzda Instagram uygulamasını kullanmak ile ilgili ayrıntılara yer verilecektir. Instagram uygulamasını cihazınıza indiriniz ve açınız. Telefonunuz, bilgisayarınız veya tabletinizden Instagram uygulamasına erişebilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifre alanına bu bilgileri giriniz ve hesabınız yok ise hesap oluşturunuz. Eğer Facebook hesabınızla giriş yapmak isterseniz ilgili butona tıklayıp doğrudan giriş yapabilirsiniz. Eğer isterseniz cihazınıza kullanıcı adı ve şifrenizi kaydederek daha kolay ve hızlı giriş yapabilirsiniz. Ancak bunun başka kişilerin cihazınızı kullanması durumunda güvenlikle ilgili bir açık olduğunu unutmayınız. Instagram uygulaması açıldığında kendi ana sayfanız görüntülenecek, arkadaş olduğunuz kişilerden gelen paylaşımlar ve size önerilen paylaşımlar sıralanacaktır. Sol üst köşede yer alan Hikayem kısmına tıklayarak hikaye paylaşımı yapabilirsiniz. Bu paylaşım yirmi dört saat süreyle görüntülenecek fotoğraf veya video içerebilir. Instagram'ın fotoğraf ve video paylaşımı için cihazınızın kamera ve mikrofonunuza erişmesine izin vermeniz gerekmektedir. Mesaj simgesine tıklayarak size direkt olarak gönderilmiş mesajları görüntüleyebilir ve bu mesaj alanından kişisel mesajlar gönderebilirsiniz. Bu alanda gönderiler sadece muhatap kişiye özeldir, herkese açık değildir. Dilerseniz mesaj olarak fotoğraf ya da video da gönderebilirsiniz. Profilinize tıkladığınızda daha önceki paylaşımlarınız görüntülenecektir. Dilerseniz bu paylaşımları açarak takipçilerinizin yorumlarını okuyabilirsiniz. Profili düzenle alanına tıklayarak kişisel bilgilerinizi girebilir, değiştirebilir, düzenleyebilirsiniz. Artı simgesine tıklayarak fotoğraf veya video paylaşımı yapabilirsiniz. Cihazınızda kayıtlı olan ya da anlık çektiğiniz video ve fotoğrafları mesajınızla birlikte paylaşabilir, takipçilerinizin yorumlarına sunabilirsiniz. Instagram uygulamasında görüntülü arama gerçekleştirmek için sağ üst köşede yer alan mesaj simgesine tıklayıp dilediğiniz kişiyle kamera simgesine tıklayarak görüntülü arama gerçekleştirebilirsiniz.